Herkese merhaba. Super Deutsch von Damla kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dass bağlacı. Dass bağlacı eceğini, acağını, diğini, dığını ve ki anlamlarına gelir. Dass bağlacı iki cümleyi birbirine bağlar. Dass bağlacı birinci cümleden sonra kullanılır ve birinci pozisyonda bulunur. Bakın, sakın dass bağlacının yerini unutmayın. Her zaman birinci pozisyonda bulunur ve en önemlisi fiil cümlenin en sonuna yazılır. Şimdi örnek yapalım ve konuyu iyice pekiştirelim. Birinci örneğimiz. Gördüğünüz gibi iki tane cümle var. Biz bu cümleleri dass bağlacı ile birleştireceğiz. Ich glaube, ben zannediyorum, sanıyorum demektir. Mein Freund kommt heute. Arkadaşım bugün geliyor demektir. Birinci cümleyi aynen yazıyoruz. Sonra virgül koyuyoruz. Birinci pozisyona dass bağlacını yazıyoruz. Sonra ikinci cümlenin öznesini yazıyoruz. Dass'tan sonra mein Freund'i yazdık. Bakın normalde ikinci cümlede mein Freund'den sonra fiil geliyor değil mi? Ama ne demiştik? Dass bağlacıyla cümleleri birleştirirken fiil en sona yazılır. Bu yüzden mein Freund'den sonra heute'yi yazıyoruz ve en sona kommt fiilini yazıyoruz. Cümlemiz Ich glaube, dass mein Freund heute kommt oldu. Türkçesi, sanıyorum ki arkadaşım bugün geliyor olur. Bakın burada dass ki anlamına geldi. İkinci örneğimize bakalım. Ich denke, ben düşünüyorum demektir. İkinci cümlemiz Sie holt ihren Mann vom Flughafen ab. O kocasını havaalanından karşılayacak demektir. Bakın bu cümlede dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şey var. Bu cümlede abholen fiili kullanılmıştır. Abholen birini karşılamak anlamına gelir ve ayrılabilen trennbare bir fiildir. Eğer ayrılabilen fiillerin ne olduğunu bilmiyorsanız benim ayrılabilen fiiller videomu izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi bu iki cümleyi dass bağlacıyla birleştirelim. İlk cümleyi aynen yazıyoruz. Sonra virgül koyuyoruz. Sonra dass bağlacını yazıyoruz. Dass bağlacından sonra özneyi yazıyoruz. Özne nedir? Sie değil mi? Sonra bakın. Sırada ne var? Holt var değil mi? Ama fiili en sona yazıyorduk. Bu yüzden holt fiilini atlayıp ondan sonraki öğeleri yazmalıyız. Yani ihren Mann vom Flughafen öğelerini yazıyoruz ve cümlenin en sonuna abholt'u yazıyoruz. Cümlemiz Ich denke, dass sie ihren Mann vom Flughafen abholt oluyor.
Türkçesi, onun kocasını havaalanından karşılayacağını düşünüyorum olur. Gördüğünüz gibi dass bağlacı burada acağını anlamına geldi. Üçüncü örneğimize bakalım. Es tut mir leid, üzgünüm demektir. Ich habe deinen Geburtstag vergessen. Ben senin doğum gününü unuttum demektir. Bakın bu cümle geçmiş zamanda yapılmış bir cümledir. Geçmiş zamanı bilmiyorsanız benim geçmiş zaman perfect videomu izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi bu iki cümleyi dass bağlacıyla birleştirelim. İlk cümleyi aynen yazıyoruz. Es tut mir leid, virgül, dass bağlacını yazıyoruz. Özneyi yazıyoruz. Özne nedir? Ich. Şimdi sırada habe var. Ama fiilleri en sona yazdığımız için habe'yi atlıyoruz ve diğer öğeleri yazıyoruz. Deinen Geburtstag'ı yazıyoruz. Sonra vergessen yazıyoruz ve en sona habe'yi yazıyoruz. Cümlemiz Es tut mir leid, dass ich deinen Geburtstag vergessen habe oluyor. Türkçesi doğum gününü unuttuğum için üzgünüm olur. Gördüğünüz gibi dass bağlacı burada tığım, tiyim anlamındadır. Son örneğimize bakalım. Peter sagt. Peter söylüyor. Er hat keine Zeit am Samstag. Onun cumartesi zamanı yok demektir. Bu iki cümleyi dass bağlacıyla bağlayalım. İlk cümle aynen yazılır, virgül konur, dass bağlacı yazılır. Sonra özneyi yazarız. Özne burada nedir? Er. Er'den sonra hangi öğe var? Hat var değil mi? Ama biz ne yapıyorduk? Fiili en sona yazıyorduk. Bu yüzden hat fiilini atlıyoruz ve diğer öğeleri yazıyoruz. Diğer öğeler nedir? Keine Zeit am Samstag. Bu öğeleri yazıyoruz ve en sona hat fiilini yazıyoruz. Cümlemiz Peter sagt, dass er keine Zeit am Samstag hat oluyor. Türkçesi Peter cumartesi günü zamanı olmadığını söylüyor olur. Burada gördüğünüz gibi dass bağlacı dığını anlamına geldi. Evet, dass bağlacının bütün özelliklerini inceledik ve bitirdik. Umarım her şeyi çok iyi anlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.